Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber daha yeni açtığım hesabımdayım. Adı Kaptan Melek, benim kendi şeyimin adı. Ama e, yani daha yeni açtım. Of, of çok güzel. Ya şu kahraman bir, bir kostümüne bir de ninja taras e, çok bayılıyorum ya. Çok güzel. Hemen şunu alalım. Bu arada yeni güncelleme geldi biliyorsunuz. Geleli yani evet biraz oldu. Şey, Star Savaşlarıydı galiba. Star Savaşları, evet. Albay Ruffs, Colonel Ruffs yani. Bir de Samurai Ruffs geldi. Şimdi ben de sadece şu anlık üç harita açılı. Çünkü daha yeni açtım hesabımı. Asıl benim eski hesabım çok güzeldi ya. Eski hesabımda Frank'im vardı, Edgar'ım vardı, onun bunun her şeyim vardı yani genelinde. Neyse o zaman bir başlayalım. Bu arada internet var ama çekmiyor galiba. Heh. Şurada bir kutu gördüm, onu alayım. Bir dahakine Colt alacağım. Colt ve El Primo nedense çok çabuk kırabiliyor şeyleri. Ay, burası şeymiş, köşeymiş. Şöyle düşman arıyorum ama neyse en iyi bir benden çok bilen kesin öldür. Anam bitti lan. Anam öleceğim ben kesin. Öldürmeyin, bir ultimi doldurayım daha. Allah. Oh, gitti gitti. Öleceksin öleceksin. Öleceksin öleceksin, kaç. Aa, bizimki öldü kesin. Ah be. İki, iki saniye kalmıştı ama. Keşke kalsaydı da olsaydım ben. En azından küçük şey olduğu için, yani küçük bir, şu an küçük bir hesap olduğu için yani şey e, bunlar var. En yüksek ama Nita'yla iyi oynuyorum. Yani en azından Nita'yla iyi oynuyorum. Ne açayım? Kristal macerası. Aa, bu böyle mi haritaydı değil mi? Evet. Tabii tabii, adama ada bak ya. Allah öleceğim.
Nerede lan bu? Aa, Allah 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 öldüm öldüm öldüm. Batman Batman ne ya? Aa ben nasıl öldüm? Tövbe tövbe. Kaçın kaçın geri kaçın. Bunlar bize raşa gelecekler kesin var ya. Yes. İyi kazandık. Galiba maçta bir kere öldüm ya. Fazla ölmedim. Bu arada görevlerin açılması da az kalmış. Neredeyse yarıya gelmiş şey. Ay. O zaman bir el daha girelim. Sonra bir tane daha harita oynarız. Bir şeyler yaparız ya işte. Bu arada yandan da kardeşim konuşuyor. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama. Ama ben orada iki kişi mi öldürdüm? Orada iki kişi var doğru ya. Allah Allah öldüm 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 arada kaldım. Şurada Nita vardı. Şuralarda bir yerde. Nitacık. Ya ben adamın o kadar canını acıtıyorum. Geliyor farklı kişiler öldürüyor ya adamı. İyi öldüm öldüm öldüm. Ana nasıl öldüm ben? Arada kaldım öldüm ya. Aa, kaçırma ya.
Burada ayı çıkarttık artık şu sefer çiçekler çakıyor. Eskiden çakmıyordu diye biliyorum. Bu da yeni bir güncellemeyle geldi galiba. Oo, yıldız oyuncu seçildik. Ee, ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım. Bu arada bir dahaki videoda ne oyna ne oynayayım siz seçin. Size bazı seçenekler sunacağım. Ee, P U B G Mobile Lite, ee, sonra Roblox, Brain Test var. Ee, başka ne var? Başka ee, başka bir şey yok sanırım.
Mıstık.
Var da yani.
Mıstık bak. Elinle keserim.
Ee, evet bu üçü. Şey, bir de Minecraft var. Kardeşimle mi oynayayım, tek başıma mı oynayayım? Minecraft var. Ee, Roblox var. P U B G var. Brawl Stars var. Siz bunu seçin. Kardeşimle mi oynayayım? Yani hangisini seçerseniz. Ee, ama bir tek Minecraft'ta kardeşimle oynayabilirim. Diğerlerinde biraz sıkıntı yaşıyoruz çünkü kardeşim pek iyi oynayamadığı için bilemiyor. Ee, o zaman ne seçelim? Ne seçelim? Ne seçelim? Ne seçelim? Ne seçelim? Bir, bir tane daha oynayayım. Böyle bu hesap tanıtımı gibi bir şey oldu. Bir tane daha oynayayım. Ee, hesaplaşma seviyorum da karanlık haritada pek sevmiyorum ya. Panyalı pi, panyalı atış. Panya ne demek bilmiyorum. Hmm, o zaman oynayalım. Bir girelim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Yeni geldi galiba. Ama güzel aslında. Açık birazcık. Dur canım az. Canım fullensin. Hadi. Attım. Tamam. yüz can kala attım. Var ya, bir atışlık canım kalmıştı ha. Adam kalmamış ki ben hala şey yapıyorum. Ayım da yanınızda gelsin. Ayı beni mi takip ediyor?
Neyse bakıyor.
Canım.
Şimdi ee, hadi ya son bir, bir el daha oynayalım. Şeyi çok sevdim. Ee, şu kristal macerası çok sevdim. Bir el daha kristal macerasıyla oynayalım. Sonra videoyu kapatacağım zaten. Kukuli taktik yapıyor herhalde. Kukuli mukuli. Ölecektim ha. Son anda kaçıyorum. Ölün lan ölün. Aa, ölmedi be. Oğlum ortalık çok karıştı. Şu Shelly'nin ölmesi lazım artık. Öldür geliyor. Nita'nın vuruşlar çok fazla vuruyor galiba ya.
Şimdi şöyle yapalım.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Bu ayı bizi mi takip ediyor acaba düşman bulamayınca? Galiba öyle çünkü benim peşimden dolanıyor sürekli. Ay son anda öldüm ya. Çok sinir bozucu. Bunu nasıl ölebiliyor bir insan? Hadi hadi baskın baskın baskın. Alev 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 alev. Orada onu biliyorum.
Evet.
Öldüm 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 öldüm. Kaç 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 kaç. kırk canına kaçtım yemin ediyorum. Hayır. kırk canına kaçtım ya. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de aa, görevler açıldı. Bir de ee, yorum yaparsanız, bildirimleri açarsanız, like atıp kanalıma da abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Heh, görevlerimizi aldık. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.